Melon Sandbox, ay melon dizi bilmem kaç. Hadi başla. Kanka sen kimsin? Kime benziyorsun? Sen kanka lan. Senin ben. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. This is yes, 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 yes. Ne oldu az önce? Sen ne yaptın bacım? Sen tam bir eziksin. Robotlar dünyayı ele geçirecek. El Primo. Bu bölümdeki bu DNA Doppelganger adlı şeyi ben yapmışımdır. Yani çalıntı değildir. Oha. Kanka şuna baksana lan. Kırmak yasaktır yazıyor ama ben kırarsam olur ki. Aa! Kanka elin mi kanıyor? Ne dedin sen? Kanka elim mi kanıyor? Bence kanıyor mu lan? Kanka iyi misin? Kanka düştü mü lan? Lan kankam yok. Kardeşim kankam yok. Efendim? Yes be, sonunda kazandım şu savaşı. Oha lan şuna bak. Dokunmak yasaktır yazıyor ama dokunursam ne olur ki sanki o olacağım ya. Ne oldu lan az önce? Yardım edin.
Teşekkürler. Uy. Hala yaşıyorum. Geri zekalı. Oh my gosh. The yes. Ne oldu? Yetkili bunun kaktüs olduğundan emin miyiz? Ben bunu satın alacağım da. Ama sen kaktüs müsün? Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Kaktüs olmaya bayılıyorum. Kaktüs olmaya bayılıyorum. Bu olarak dur bir bakmayı istedim ama bir düşünmek. Bu nedir tam olarak? Ne lan bu? Yani bunu yiyin dedi bana ama. Yes. Lan topa dönüştüm ama. Oh my god. Oh my god, ama aslında corn. Corn? Lan ben corn benim. Ah, oh my god. I saw a tomato. Ters takla atmayı öğrendim. Şimdi size bunu göstereceğim. Dün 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 dün. Ay. Ay belimi kırdım, belimi kırdım, belim, belim. Evde denemeyin hiçbir yerde da. Ay yerim kırıldı.
Kanka fırlama şu an yaptın. Aa, yani bitmek üzere. Aa, çok iyi oldu ha. Hatta ben şu anda deniyorum biliyor musun? Nasıl deniyorsun? Kafan patlayabilir senin. Ne? Nasıl? Hayır. Lan kafan patlayabilirdi senin. Lan. Dın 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 dın. Arkadaşını kullan. Lan arkadaşımı kurtarmak istemiştim sadece. Ne var bunda? Arkadaşlar şimdi bugün silah yapmayı deneyeceğiz. Lan bu neden çalışmıyor sadece bir kere? Neden çalışmıyor lan bu? Bir bakayım şuna. Olmuyor lan. Ha, herhalde kabzası sıkışmış. Bir bakmam gerekiyor. Sen kimsin? Ben şeytanın çocuğu Annabel. Şeytanın mı? Evet. Türkiye'ye kim gönderir ki yani? Herkes böyle yapmıyor mu zaten? Bekle, bu vızıltı nereden geliyor? De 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 de.